Alacaoğlu köyünden herkese merhaba. Alacaoğlu köyü Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesine bağlı, nüfusu yaklaşık 500 kişi olan bir köydür. 1980'lerde nüfus 1300 civarı iken günümüzde 500'e kadar düşmüştür. Kırklareli'ne 75 kilometre, Lüleburgaz ilçesine ise 16 kilometre uzaklıktadır. Tekirdağ'ın Muratlı ilçesine ise 21 kilometre uzaklıktadır. Köy mezarlığında okunabilen en eski mezar taşı Hicri 1213 tarihlidir. Yani miladi 1798-1799 yıllarına işaretlidir. Bütün Trakya bölgesi gibi bereketli topraklara sahiptir. Köyün ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalıdır. Köyün çıkışında son dönemde büyük ilgi çeken çilek ve lavanta tarlalarını barındıran bir işletme bulunmaktadır. Bu köy önceleri Hayrabolu kazasına bağlıyken 1957 senesinde Lüleburgaz kazası hudutlarına dahil edilmiştir. Alacaoğlu köyü 1904 yılından beri aynı ismi taşımaktadır. Köyün 3 kilometre kuzeyinde ve bundan yaklaşık 300 sene önce Menekşe Çatağı denilen mevkide soylu bir aile ikamet etmekteymiş. Bu ailenin zamanla 3 çocuğu olmuş. Bunlardan birinin yüzü ve elleri çiçek hastalığından alaca kalmış. Bu çocuk zamanla babasından ayrılarak köyün bulunduğu şimdiki yere gelip kendisine ev yapmış. Aile efradının ve tanıdıklarının kendisini ziyaretleri "Alacaoğlu'na gittim, oradan geliyorum" şeklinde dilden dile dolaşmış ve zamanla kalabalıklaşan köy bu şekilde adlandırılmış. Eski Alacaoğlu köyü muhtarı Hasan Kuvan'dan alınan bilgilere göre köyün tarihçesi bu şekilde kayıtlara geçmiştir. Gacal köyü olduğu bildirilmekte olup 4 ayrı grubun yerleşim alanıdır. İlk yerleşenler dışında 1878 Osmanlı-Rus Harbi sonrasında Bulgaristan'dan gelen bir grup, bunların dışında aynı dönemde gelen Pomaklar, geliş tarihleri bilinmeyen Çıtaklar, köyün göç grupları olarak karşımıza çıkmaktadır. Köyün ilk kurucularının Çetinler, Mollaoğulları, Yetişler ve Halil Ağalar sülaleleri olduğu belirtiliyor. Kurulduğu yer Ergene Ovası'nda olup Ergene Nehri'ne uzaklığı 7-8 kilometredir. Alacaoğlu köyü Balkan Harbi ve Kurtuluş Savaşı'nı da yaşamıştır. Alacaoğlu köyü hakkında eksik olduğunu düşündüğünüz bilgileri yorumlara yazın. Ayrıca yeni videolar için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.